Arkadaşlar bugün sizlerle beraber dünyanın en iyi vuruşlarını izleyeceğiz. Oha dersen ölersin. Limon cezalı. Hadi başlayalım. Yanımda Yusuf var. Küçük gel buraya. <laughs> Başlatalım o zaman. Bunu main logo yapmış. Legolas. Olcay atmış bunu. Bunu kim atmışlar? Custom room galiba. Yo değil.
Bu vuruş değil.
Bu 1 ve 2 3 4.
Ben 1v4 çok attım.
Ben de çok at. Her
Hem bir kere adam yılandı. Adamların haberi yok. Yılan iken orada tab.
Evet, evet.
Orada herkes vururdu.
Ben de vurdum. Ama adam büyük FPS'i var. 60-90.
Bende de 60 var orada.
Ben 15. Bunlar vuruş değil ki, her zaman atıyor. Şaşırılmaz yani buna. Bir de bir dakika. Başlattık.
Adamda M200 var. Bir zahmet alsın.
Bu 1v4 atacak. Belli duruyor yani. Kaskı güzelmiş. Bitirmeye oynadı. Bottu.
93 mermiyle alıyor.
Gerçek. Burada kör oldu. Öldüm belli değil.
Vallahi ben orada kör oldum. Yani ben o kadar kör olmuşluğum var.
Bir izlerken kör olduk.
Benim o kadar kör olmuşluğum var yani. Ben bir kör oldum rakibine. İkimizde de iyi bir silah var. Sıkıyoruz. Birbirimize bir mermi denk getiremedik.
Tamam söz.
Sonunda aldım ben.
Tamam, custom room. Kaç bin defa gördük.
O adam bir kere bunu görünce orada durup buna sıkmaz mıydı?
Bir kere oda kartı buna boşalttırılır ya, değil mi? <laughs>
Yani TikTok çekmek için boşar. %100 gerçek. Zaten herkes bayıldı mı yanında dans ederler. 3 kişi.
Vallahi ben Arap bayılttım mı direkt tava alıyorum, sonra önde hareket çekiyorum.
Yani araba yapılacak şey de bu kastım. L, K, B, Y, S, Y, B, I, D, R öyle biri atmış. Aynen, zaten herkes 3 v 1 atar. Ve arkadaşını kaldırır.
Evet, kesin.
Bu da gerçek.
Bence değil. Adam tayini gördü, niye sıkmadı? Bak. Adam tayini gördüğünde sprey atsa o adam %1 milyon ihtimalle alırdı.
Bir de iPad var.
He.
Yok lan, iPad de iyiymiş.
Bilmiyorum.
Zaten pompalı o mesafeye öldürür. Biri RPG attı.
Hı, eski sürüm.
Eski yerden gel.
Bu custom'um değildir bence.
Değil değil.
Ama burada tek dikkatimi çeken şey o arabanın orada böyle durması.
Evet. Dur. Tamam. Zaten herkes arkalar.
<laughs> Bence gerçek ya.
Gerçek lan. Eski Eren geldi.
Aha, bir dakika, bu çocuk bana denk geldi.
Carlos.
Carlos, evet, bana denk geldi.
Bunu bir keresinde ben de AVM ile araç gelirken yapmıştım da adam denize atlayıp ölmüştü. O vuruşu hatırlıyorum. Kendi vuruşu.
Arda hatırlıyor. Dün aracına geliyorlardı, ne sprey attık ya. Ama bunlar kulaksız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yusuf bağırışı duydu. Bağırış duydu. İyi bak. İyi dinle.
Arkadaşlar para toplayalım da arkadaşlara kulak alalım. <laughs>
<laughs> Bir bağırıyor adam. Siz duymayabilirsiniz de. Adam çok fena bağırıyor. Bunu KG atmış olabilir ha. Zaten herkes kör.
Bu arkadaşlarımıza kulak alalım. Aracına kafa atıyor oraya. Adamlar da böyle yapıyor.
Bir de gol alalım. Gol da alalım. Adam gelmiş de arkada. Ama 30 kilo var ne?
36.
36 kilo güzel.
Arap. Bu Arap'ı Türkleri öldürsün bitirsin. Başka bir şey istemiyor.
İsmini, ID'sini bulalım. Banlayalım. Abi de Türk'ü vuruyor şerefsiz. Bir dakika şunu biraz daha indireyim. Şu sol taraf gözüksün. Bir de Türklere vuruyor şerefsiz ya.
Ben bunların acısını aldım.
Uy.
Livik değil.
Ya şaşırdım. Şaşırdım, oyu yaptım.
Bir dakika.
İyi.
Ekşi.
Sen yerken canım çekti lan, yiyesim geldi. <laughs>
Gibi dese. <laughs>
İstemezsen. Ha bir dakika. Mikrofon kapatayım.
Kabuğu.
Masa kirlenecek lan.
Yusuf böyle yiyecek. Kulaklığı takalım. Çok ekşi.
Ben bu Türkleri Arap öldürdü diye Livik'ti. Arap geldi.
He, ondan sonra.
Bayıldım, tavaladım.
Ondan sonra. Tamam.
Tavaladım, bitirdim. Üstüne bir de önümde hareketi yaptım.
Abi oy dedim. Arbalet vuruşu oy yapılır buna. Güzel, güzel yapılır. İçimden oy yaptım da.
Ha dedim. <laughs> Şaka yaptım.
İçimden dedim. Burada bir MK14 MK otomatik görüyor ya.
Yine Arap. Yine Arapları görüyoruz.
Yok oğlum bu Türk.
Arap.
Bu Türk.
Nasıl konuşuyor, duyuyor?
Yok oğlum bu konuşmuyor ki. O müzikten dolayı. Hint bayrağı takıp Türk Hint bayrağı takıp dili İngilizce yapmak Türklerin adetidir.
Aynı bu gerizekalının yaptığı gibi.
Duos. Kofin. Kofin yapmıyor da.
Arda Hint bayrağı yaptıklarında Duos çok izlensin diye yapmış ya.
Ben niye yaptım? <laughs>
Yo. O zaman Ersin Yekin, Mezarcı, Doğuk.
Ya.
Ondan sonra Barışçı filan Türk bayrağı takıyor. Ne oldu? Yine ünlü, yine izlenme.
Vurursan helal olsun. Vurursa yiyeceğim limon. Ama adam vurdu. Neyse.
Oy.
Sözümüzü tut.
<laughs> Bilerek dedim yemek için.
O iyi yaptım. Ben de yiyeceğim. Bu adam vurursa çünkü yiyeceğim dedim. Benim yerime sen ye.
Alın. Bak limon çok güzel.
Dur ıçık bir yanına gel de yediğin görsünler. Ha. Yut. Hadi ama açık hızlı ye be. Yesin geliyoruz. 3 saate geliyoruz. Hadi.
Sen devam ettir, ben gidiyorum.
Hadi be. İnanmayanlara.
Hadi Yusuf bize yut da sesini duysun. Duydunuz.
Ah.
Ah bitti. Hadi.
Eşkiymiş ya. Benim dudağım bile yara, dudağım yok.
<laughs>
Dudağım bildiğim böyle çat yarıldı gitti.
Çat, uf, am, bum. Bir dakika facecam'e bir ayar yapalım. Nerede bu? Facecam'e bir ayar yapalım. Fırça. Şöyle boyut. Boyut. Facecam böyle yapılır bebeğim. Hadi başlıyoruz.
Başla. <laughs> Videonun içine ettim ha.
Sıçtık içine. Bir dakika 10 saniye bir geri alalım. Şunu
Ha.
çünkü siz ötekini görmediniz. Ha, bunu görmediniz. No, görmediniz. Yok. Göstermedik. Sis içi görünüyor adam. İki kişiyi mi vurdu?
Evet. Adam yerde yatıyordu.
Yok oğlum, iki kişiyi bir mermiden mi vurdu? Yanlış mı gördüm?
Kör gözüne.
Yanlış kör gözü. <laughs> Tamam oğlum çekil. Mikronun ne suçu var?
Müzik niye gitti lan?
Gitti. Oy. Olamaz, telif telif telif. Neyse müzik yok. Müzik yok. Yok. Ses sıfır. Müzik koymamışlar. Müzik koymamışlar. Bundan sonra da koymayacaklarmış. Öyle duydum. Kır hadi. Ne olduysa ne yapmaya çalıştın? <laughs> Video başlamadı mı sandın?
İki zaten şey.